kırk altıncı testin yedinci sorusunda bize bu anlatımda hangisi yoktur diye soruyor. Neler var? Betimleme, duyulardan yararlanma, benzetme, kanıtlayıcı anlatım, doğayı devinim içinde yansıtma. Devinim dediği hareket yani. Bakalım. Rüzgarlı karanlık gecede bahçenin ağaçları vahşi gürültülerle hışırdıyor. Bu ağaçlardan niceleri kırılan bir dalın yarasıyla kanıyor. Niceleri gizli bir böceğin zehiriyle için için ölüyor. Niceleri anlaşılmaz acıların kıskacına yakalanmış, uyuşuk bir kedi gibi kıvranıyor. Şimdi benzetmeyi bulduk. Bu bir. Duyulardan yararlanmayı da bulduk. Neden? Şimdi bir kere görme duyusu var değil mi? Bunları biz bakarak, görerek anlıyoruz ve ifade ediyoruz. E bir de burada hışır diyor var. Bu ne? İşitme duyusu. O zaman duyulardan da yararlandı. Peki betimlemeden yararlandı mı acaba? Evet, yararlandı. Neden? Çünkü ağaçları bakın tarif ediyor bize şimdi. Devam edelim hatta okumaya. Fakat bunu hiç kimse bilmiyor. Çünkü rüzgarlı, karanlık gecede hepsi aynı gürültüyle sallanıp hışır diyor. Rüzgarlı olduğunu, karanlık olduğunu, işte sallandığını söylüyoruz. Kırılan bir dal olduğunu söylüyoruz. Bahçe varmış, bahçenin ağaçları varmış, gece karanlıkmış. Demek ki bir betimleme de yapıyor. Yani biz anlattığı yeri görmüş gibi de oluyoruz. Ama aynı zamanda bu bir hareket içinde anlatılıyor. Çünkü işte hışır diyordu diyor. Bakın hışırdama var, değil mi? Sesle alakalı bir şey bu ama öyle bir işaret çizdim ben size. Kırılan bir dalın yarasıyla kanıyor diyor. Kanama eylemi var bakın devam eden. Kıvranıyor diyor. Kıvranma eylemi var devam eden. Yani hem hareketli e, bir durum var ortada hem de bir resme bakar gibiyiz. Yani ikisini de kullanmış aslında. O yüzden diyoruz ki cevabımız Denizli. Neden? Çünkü kanıtlayıcı anlatım dediği şey nedir? Verdiği fikri kanıtlamak için bir takım yöntemler kullanarak anlatmasıdır. Ne olabilir? Mesela tanık gösterme olabilir. Değil mi? İspatlamaya çalışması lazım. Ama burada zaten böyle e, bilgi verme amacıyla yazılmış bir şey yok ki bize bunu kanıtlamaya çalışsın. Gördüm yemin ederim diyecek hali yok herhalde, değil mi? Gördüğü şeyleri anlatıyor bize. Dolayısıyla burada kanıtlayıcı anlatıma yer verilmemiş.